Merhabalar, bugün de sizlerle künefe yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yarım kilo kadayıf, 250 gram künefe peyniri, 100 gram da içerisine kaşar rendeledik. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu önce yağla açacağız. Bakalım ne kadarını kullanacağız. Üzeri için tereyağımız var biraz. Pişerken koyacağız. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su koydum. Bunu önceden kaynamaya koyacağız. Onun içerisine sonra da yarım saat kaynadıktan sonra birkaç damla limon suyu sıkacağız. Şimdi önce şurubu koyalım. Sonra da kadayıfları sıvı yağla şöyle bir karıştıralım. Şimdi kadayıfımızı yağla güzelce tel tel açacağız böyle. Bu yağımız yeter inşallah. Şöyle şimdi hepsine bulaştırmaya çalışalım. Evet, çok güzel oldu. Hepsi güzel yağlandı. Şimdi bunun yarısını tepsinin altına döşeyelim. Şerbetimiz kaynamada bu arada. 20 dakika kaynatacağız. Yarım saat demiştim. 20 dakika sonra içerisine limon koyacağız birkaç damla. 5 dakika değil de 2-3 dakikada öyle kaynatırız. Sonra o soğumaya bırakacağız onu. Evet, bunu da üzerine. Şimdi şunu yayalım güzelce tepsimizin dibine. Tepsiyi de yağladık bir güzel tabanını.
Şimdi tepsinin arkasıyla, ikinci tepsinin arkasıyla buraya iyice bastırıyoruz ki sertleşsin, düzleşsin diye. Bunu iyice bastırın siz de. Şimdi peynirimizi koyacağız. İyice bastırdık tepsinin arkasıyla. Bu peyniri iyice açalım da elimizde. Sonra döşemek kolay olsun. Peynirimizi de böyle eşit olacak şekilde her tarafa yayalım. Peynirlerimizi koyduk. Şimdi üzerine kalan kadayıflarımızı yayıyoruz. Bunu da iyice bastıracağız tepsimizin arkasıyla. Kalan kadayıfı üzerine yaydık güzelce. Biraz elinizle bastırın. Sonra da ilk kat gibi tepsinin arkasıyla bastırın. İyice incelsin. Sonra da fırına vereceğiz. Tamam, şimdi tepsiyle bastırıyoruz. İyice bastırın siz de bunu. Şimdi tereyağlarını yerleştirelim.
Şimdi sıcak fırınımıza atıyoruz. Evet, üstü kızarana kadar pişecek.
Limonunu damlattık. Şimdi 2-3 dakikada bununla kaynasın. Sonra söndürüp soğutacağız şurubu.
Çok güzel pişti kadayıfımız. Şimdi bunu kesip sonra şurubunu üzerine dökeceğim. Araları da iyice şurup çeksin diye. Sesi çok güzel geliyor kulağa. Evet. Şimdi şurubunu gezdiriyoruz üzerine güzelce. Üzerine isterseniz Antep fıstığıyla, isterseniz cevizle, fındıkla süsleyebilirsiniz. O da artık size kalmış bir şey. Şurubunu çekmesi için ama biraz beklemeniz lazım. Evet, kadayıfımız, künefemiz pişmişti. O sıcak, önce bir şöyle 1-2 dakika sıcağa gidiyor fırından çıkarınca. Sonra da şurubumuz soğuk olarak üzerine döktük. Şimdi biraz şurubunu çeksin. Sonra da afiyetle yiyin. Hadi bakalım, deneyeceklere kolay gelsin.